PROL sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ya ben İstanbul Hukuku kazanmak istiyorum diyen arkadaşların tamamına İstanbul Hukuku kazandıracağız. İlk önce kendinize inanın diye klişe şeylerle girmeyeceğim. Umuyorum içinizdeki o bazı soru işaretleri bir tarafa kaldıktan sonra sınava doğru emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Ve en nihayetinde ondan sonra zaten videonun adında olduğu gibi İstanbul Hukuku rahat bir şekilde kazanacaksınız. Şimdi gelelim İstanbul Hukuku nasıl kazanacağımıza. Bir tane makasınız olsun. Makasınızı her daim yanınızda bulundurun. Gittiğiniz okul olur, çalıştığınız masa olur. Lan 3. dershane diye düşünüyorsunuz. Dershane olsun, dershane olur. Her daim yanınızda dursun. Ve o makası sürekli olarak kullanın. Bunu lütfen bu vakte kadar yapıyorsan amenna, mükemmel bir şekilde devam ettir. Ama bundan önce yapmıyorsan lütfen bundan sonra da bana uy, makas taşımaya başla. Emin olun sıralamada çok fazla hissedeceksiniz. En önemli şeylerden birisidir. Makas. Her daim kullanın. Şimdi geçelim makasın biraz nasıl kullanılacağıyla alakalı konuşmaya. Abi makası alıp da tüm soruları bodoslama dalmayın. Abi deneme çözdün. Bir soru vardı böyle. Arkadaş en baştan başlıyorsun neredeyse. Karadeniz'den yazmaya başlıyorsun. Konya'yı geçiyorsun ta Akdeniz'e kadar cevabı sürüyor. Yani bu en azından hani sizin 3, 4, 5 dakikanızı alan böyle soruları kesinlikle kesin abi. Böyle kesin, acımayın ama. Üstüne güzel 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 böyle tıkır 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 cevabınızı yazın abi. Onu da en basitinden masanız olur, sıranız olur, hiç fark etmez. Oraya bir yere koyun ve o sorularınız özellikle matematik açısından bu çok aşırı önemlidir. Bir tarafta dursun. Bu soruları ilk başta günlük, sonra teker teker 3, 4, 5 diye uzatıp bundan sonra da bir haftalık böyle periyotlar halinde tekrar edin abi. Bu en önemli şeylerden biridir ve emin olun hem uzun hem kısa hiç fark etmez. Tüm vadelerde büyük bir yarara sebep olur sizin için. Zaten çözemediğiniz sorularda alın mis gibi kesin abi. Şöyle güzelce çözdürün onları. Ondan sonra o çözdükten sonra alın abi, silin böyle güzel bir şekilde. Siz nasıl anlıyorsanız, nasıl idrak ediyorsanız şekilde düzenlice kendi çözümünüzle o soru kağıdına çözün abi. Hani bir daha baktığınızda çözüm böyle miymiş gibisinden düşünerek hem burada çözemediğiniz soru hakkında bir formül falan vardır. Formülü tekrar edersiniz. O en tatlılarından biridir. Ve çok uzun o trigonometrik formüller vardır veya integralin içinde enteresan kafanızın içine girmeyen formüller vardır. Onlar çok rahat bir şekilde somut bir örnekle içine girer ve unutmanız çok zorlaşır. İnanın yani şöyle soruyu 3. veya 4. gördüğünüzde onunla alakalı 15 soruyu da tıkır tıkır indirirsiniz. Bir diğer meselemiz internet. İnternet çok aşırı önemli. Hani interneti iyi veya kötü kullanım diye ayırmayacağız. İnterneti sınava faydalı veya sınava faydalı olmayan olarak ayıracağız. Şimdi sınava faydalı olarak kullanmamız gereken şeylerden bir tanesi Bildiğiniz gibi artık internette ders videoları derya deniz olmuş durumda. Yani bir beden eğitimi videosu yazsanız onunla alakalı bir de ders videosu çıkar. Bundan kaynaklı matematikte, edebiyatta ve bunun benzeri ders videolarını kesinlikle değerlendirin. Açın abi güzel bir şekilde ders videonuzu. İndirin abi, laptop olur, tablet olur, telefon olur fark etmez. Takın kulaklığı bir güzel. Yanında da kitabınız olsun, defteriniz olsun, üstüne kaydedeceğiniz, not edeceğiniz bir şey. İzleyin izleyin yazın abi. Yani bu meselenin gerçekten püf noktalarından biri bu. Onu kullandıktan sonra gelelim internetin faydası az olan tarafına. Size sosyal medya kullanmayın demeyeceğim. Yani herkesin var. Mesela günde böyle parça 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 girdiğinizde, bütünleştirdiğinizde 1,5-2 saate tekabül eden sosyal medyaya harcadığınız vakti biraz daha azaltın. Yani bunu eğer yarım saat gibi, 45 dakika gibi bir süreye indirgerseniz çok süper olur sizin açınızdan. Bu internet meselesini de eğer hallettiysek, ben videoyu kısa tutmaya çalışacağım zaten fazla zamanınızı almamak için. Geçelim sınav kritiğinin tam dönüm noktası olan yere. Deneme çözümüne. Meseleyi bana bırakırsanız soru bankası ve denemeleri her halükarda zaten sınava doğru çözüyoruz. Bunların sayılarını diyelim ki eşit tutuyorsak eğer, diyelim ki sınava kadar 3 tane deneme, 3 tane soru bankası çözüyorsak soru bankasının sayısını biraz azaltalım, denemenin sayısını çoğaltalım. Başlıyorsunuz abi soru bankasını çözmeye. Gidiyor soru bankasında bildiğiniz konuları tekrar aynı şekilde çözme durumunuz oluyor. Ve bu en azından 3, 4, 5 tane test olunca sizi gerçekten zaman kaybına sebep oluyor. Fakat denemede öyle değil. Hani bildiğiniz meseleyi bile en fazla bir ya da iki tane soruyla geçiyorsunuz ve bilmediğiniz farklı karşınıza çıkabilecek sorular görüyorsunuz. Şimdi denemenin sayısını arttırdıktan sonra denemenin çözümüne gelelim. Denemeyi abi aldınız, hoş bir şekilde çözdü, onları güzel bir şekilde kesin. Ve bu kestiğiniz soruları masanızda biriktirin. O sorular ne kadar fazla olursa sizin için o kadar karlı bir meseleye dönüşür bu iş. Siz istikrarlı bir şekilde devam ettikçe soru sayısı çoğalmaya ve her konuyla alakalı soru birikmeye başlar. Ve bir zaman geçtikten sonra deneme çözmek yerine oradaki soruları tekrar ederek emin olun netleriniz daha fazla artacak. Bunu da hallettikten sonra gelelim son meselemize. En son meselemiz. Siz ne kadar kazanmak istiyorsanız başkası için de o kadar kazanmasını isteyin. Bak bu en önemli meseledir. Gönlünüz alçak olsun. Okula gidin, çalışan bir arkadaşınıza o kardeşim sen yaparsın deyin. Kursunuza gidin, gördüğünüz bir dostunuz olur. Kardeşim sen yaparsın deyin. Herkese bunu söyleyin. Bunu söyledikçe emin olun ki durumunuz daha da çok ileriye, daha güzel bir yere gidecektir. Bu en son tavsiyemi de eğer bir yere yazar, kulak ardı etmezseniz öyle güzel bir sonuç çıkartırsınız ki İstanbul Hukuk bile yanında hafif kalır. Kendinize iyi bakın. Emin olun siz başaracaksınız.